Merhaba arkadaşlar. Ben Sabah, sizlerle bugün yanımda Hüseyin var. Sizlerle bugün Minecraft oynayacağız.
Minecraft hoş geldin.
Minecraft'ta da Minecraft Hayır.
Şu an Strike oynayacağız diye bir, bir tane şey oynayacağız da.
Ee, bak şu kartta gördüğünüz bir yazı var. Arena P V P Strike Team.
Ha.
Çok güzel bir hayran haritalarından birisi sanırım.
Galiba.
Bilmiyorum, öyle. Ne acaba?
Arkadaşlar bir içinden söyleyeyim. Bu video e, medya on beş dakikalık olsun.
Ben aşağı inme, aşağı inme.
Belki onu bir merak ettim.
Lan buralar nereye gel?
Bak.
Aa bak buradan item alacağız sanırım.
İtem mi?
Ha, kazananlara veriliyor bu itemler. Hayır, evet buradan item alıyoruz.
Bunlar ne? Allah aşkına en çok antiyiz.
Aşağıdakiler senin.
Peki abi gelsene sen benim yanıma. Uf. Uf lan neresi abi?
Aa, etçi, e, si, sihir basmak için şeyler var.
Vay kazıklandık.
Oh.
Kazıklandık. Çislerde hiçbir şey yok.
Var. İksirler var.
Hayır oğlum ben oradakilerini de demiyorum. Buradakilerini diyorum. Orada kitap var.
Hepsinden azıcık azıcık.
O kitap var lan ama hiçbir şey olmuyor.
Ben hepsini koy ya. Hepsini koy.
Kitaplar sanki sihirli kitap. Asıl öyle. Yani orada mısın?
Aha.
Benim olduğum yerde chest, chest'te em, neydi yoktu.
X.
Ama burası başkaymış. Bu ne be?
Uf, altın elma.
Vallahi mı?
Evet. Aşağıdan sen al.
Sefa bak hep üstüne e, diamond olmasın.
Ya. Uuu, ok bile var ha.
Üstüme diamond olsun ama kılıcımız diamond olmasın.
Ya yok ya.
Hayır.
Ya bir şey olmaz.
Kılıcımız demir olsun hadi.
Tamam, kılıcımız demir.
Çünkü diamond çok güçlü. O burada diamondlar varmış.
Zorluğu hayalim bir dakika. Tamam.
Orada ne var?
Gel Aydın.
Bekle ben daha bir şey yapmadım.
Tamam sen ayarla.
Bu ne iksirleri?
Ne bileyim. Bak burada maç yapacağız. Bir dakika, şuradan bir aşağı inme yeri var.
Kaç tane iksir aldın lan?
Sen aşağı mı indirdin lan az önce?
On bütün iksirlerden aldım ben.
Ha, yatak varmış. Yatak varmış. Burası yatakmış.
Ben bütün iksirlerden alıyorum.
Ben sahaya gittim bile. Kapıları açak.
Abi hiçbir iksir benim. Oh, hepsinden alıyorum.
Çok güzel ya. Benim bölgem bura. Ben sahayı seçtim.
Ne?
Sen iksir mi aldın?
Ee,
Ben iksirleri bırakmıştım ya. Yok halim.
Aa, sen yukarıdaki chest'ten mi aldın?
Uf, diamond elma. Ay diamond diyorum. Elma. Altı, uf. Kristal elma. Uf of of. Ama bayağı bir iksir almışım ha. Daha hiçbir şey. Uf, bütün hepsini aldım. E, kitap varmış, kitapları boş verelim. Burada ok varmış da.
Tamam.
Şşt.
Ben iksirleri için bakayım.
Bu altın elmayı koyak.
İksirleri iç. Daya iksir. Ay. Yavaşlama iksirini açtım.
Gel gel.
Lan.
Üstümü giyeyim.
Ay et lazım. Lan.
Niye?
Golden apple. Lan.
Lan kötü kötü iksiri mi içtin?
Ay.
Hangi iksiri içtin Sefa?
Şu. Ya bir şu ver ya.
O bu enerji iksiri.
Dur ben de alayım enerji iksirini. Nerede lan enerji iksiri? Doğru. Şurada unuttum.
Oh of, al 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 al, hepsini bitireceğim. Kaç tane aldın? Ama ben altmış dört tane kaldım.
Lan!
<laughs>
Hadi ben gidip arenaya gidiyorum.
Ben biraz daha çok hızlı koşmam lazım da ondan.
Çok hızlı koşma hangisiydi lan?
Enerji ha ha ha. O ne yapıyor? Sen iksiri kullanıyorsun. Ay bakıyorum. Uf.
Uf bayağı bir iksir içtim.
Enerji iksiri bitti, tamam yeter. Ben ok alacaktım.
Tamam. Bir de golden apple'ımız var.
Şimdi golden apple alayım. Bütün okları alayım.
Hadi hadi.
Bekle.
Lan okları alma lan.
Hop.
Zaten gebereceğim birazdan.
Yok bana ne.
Bana hiç ok kalmadı.
Kaç ok okum var?
iki altmış dört.
Ben üç altmış dört.
Ben de su... He he tamam iki altmış dört.
Bu ne? Nerede? Burası nerede lan?
Hadi yana geç.
Ha.
Aa, sen orada bir zombi mi gördün?
Yok.
Ben de öyle gözüktü.
Yanlış olmuş demek. Hadi hadi.
Dur ya. Sen beni gördün.
Hadi. Bak kısa oldu. Arkaya mı gideceğiz?
Hadi barış.
Golden elma.
Oğlum sen bütün sen bütün bütün hepsini yaptın mı? Ben ben bu ikisi ne acaba?
Sesini kapatmış.
Bakalım ikisini merak ettim.
Hadi lan.
Oğlum, onun sesi kısık bende. Lan kim? Sefa.
Ya ne? Hadi lan.
Onun sesini açacağım. Sesler nerede? Heh.
Ha, orada.
Çok açmayayım. Heh.
Ben çok açtım ha. Haydi bir.
Bir oyun açayım.
Oku fırlattığımda başla. Bir. Dur bak oku.
Hayır. Sen, sen yaptın ama. Bu ne? Uuu dönüştü üstüme. Tamam. Bir, iki, üç, on, on. Aa, bekle burada ateş edeceğim. Uf. Hemen ortaya gelmek yok. Oba. Uf, uf lan. Uf lan. Uf lan canım kalmadı. Lan canım kalmadı lan saçım. Ah. Lan. Lan.
Hayır hayır hayır, ne yapıyorsun? Golden Apple yedi. Evet. Golden <gasps> kalmadı bende.
Niye? Hey hey.
Allah. Allah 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 Allah.
Wow. Oo, Kristal Gold nasılmış lan? Wow. Oo, canım kalmamış lan benim canım dolu. Wow, lan uçuyorum.
Lan.
Oo, sen vur vur. Git.
<laughs> Lan çok hiç öl ölemiyoruz ha.
Diamond yüksel olduğunuz için olmasın. Uf canım kalmadı lan. Anasını satayım. Aa, aa, bekle bekle. Bekle oyun dursun. Oyun dursun Sefa.
Ah. Bana ne? Yemek yok.
Yok canım.
Oyun beklemek diye bir şey yok.
He vurduğunda canım çoğalıyor benim. Lan. Lan git. Bekle tamam bekle.
Bana ne? Hayır, beklemek yok. Be.
Yoksa bak Golden Elmayı elli yaparım. Bekle. Lan zombiler gelmiş. Sen o zombi sana vuruyor şu an var. Farkında mısın? Of burası nereymiş lan?
Orada nere olabilir?
Olacak işte ben ben.
<laughs> Sefa Yıldız kazanır. Dur lan ben de geleyim oraya. Yeni canımı da doldurayım. <laughs> Mal inşallah ama ben geliyorum var ya. İnşallah.
Evet arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Yani bye bye. Ay burada videoyu bitiriyoruz. Hoşça kalın. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Gelin.